Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Siyer dersimiz Peygamber Efendimiz kırk yaşında Ramazan'ın on yedinci pazartesi günü Hira Dağı'ndaki mağarada tefekküre dalmış halde gece yarısından sonra bir ses işitti. Başını kaldırıp etrafa bakınca ikinci defa aynı sesi duydum. Her tarafı aniden bir nurun kapladığını gördü ve arkasında Cebrail aleyhisselam karşısına geldi ve oku dedi. İkra. Efendimiz ben okumuş değilim cevabını verdi. O zaman melek tutup takati kesinceye kadar sıktı ve oku dedi. Yine ben okumuş değilim cevabını verdim. Bir daha sıktı ve oku dedi. Ben okumuş değilim buyurunca üçüncü defa sıktı. Sonra ve bıraktım. Ya Muhammed, yaratıcı Allah-u Teala'nın adı oku. İkra bismi rabbikellezi. Oku ve insanı pıhtılamış kandan yarattı. Ve alakal insana ma'alak. Oku ve Allah-u Teala büyük bir kerem sahibidir. Kalemle öğretir, bilmediklerini öğretir. Mealindeki Alak suresinin beş ayetinin kerimesini okudum. Muhammed Aleyhisselam onunla beraber okudu. İlk vahiy bu suretle geldi ve bütün cihanı aydınlatan İslam güneşi böyle doğdu. Resulullah Efendimiz büyük bir ürperti ve heyecanla Hira Dağı'ndaki mağaradan çıkıp aşağıya inmeye başladı. Dağın ortasına geldiği sırada bir ses duydu. Cebrail Aleyhisselam, ya Muhammed, sen Allahu Teala'nın Resulüsün, ben de Cebrail'im dedi. Ve ökçesini yere vurdu. Vurduğu yerden su çıktı. Abdest almaya başladı. Peygamber Efendimiz dikkatle onu seyrediyordu. Cebrail Aleyhisselam abdestini bitirince Peygamber Efendimiz gördüğü gibi abdest alması söyledi. Sevgili Peygamberimiz abdestini bitirdikten sonra Cebrail Aleyhisselam imam olup iki rekat namaz kıldı, kıldı, kıldı. Aleyhisselatü Vesselam. Bundan sonra Cebrail Aleyhisselam, ya Muhammed, Rabbin senin sana selamı var ve sen beni ve cin insanlara Resulümsün. O halde onları tevhide ve davete eyle. Peygamber Efendimiz böylece Cebrail Aleyhisselam hem görmüş hem de konuşmuş olmuş oldu.